Kedi ve köpeklerde diş dökülmesi. Yavru kedi ve köpeklerde dünyaya geldikten ortalama iki hafta sonrasında süt dişleri çıkmaya başlar. Bu esnada diş eti yangıları ve diş kaşıntıları görülür. E, diş kaşıntısı olan kedi ve köpekler ısırma ve e, kemirme içgüdüleri görülmektedir. E, yavru kedi ve köpekler ortalama dört ila beş ay sonrasında e, süt dişleri dökülüp yerine kalıcı dişler çıkmaya başlar. E, bazen süt dişleri dışarı dökülür, bazen de e, dökülen süt dişlerini e, evcil dostumuz yutabilir. Yutulan dişler herhangi bir sorun teşkil etmemektedir. E, dökülen dişlerin yerine ise e, kalıcı dişler çıkmaktadır. E, asıl bizim dikkat etmemiz gereken konu ise e, kalıcı dişler çıktıktan sonrasında e, yapılması gerekenlerdir. E, uygun besleme ve e, diş temizliğine dikkat edilmesi gerekir. Bunlara dikkat edilmediği takdirde diş taşı, diş çürükleri ve diş eti yangıları görülür. E, bunun sonucunda diş kayıplarına kadar gidebilir ve kaybedilen dişin yerine herhangi bir kalıcı bir diş çıkmaz.